Emeklilik başvurusunu iki bin yirmi beşte yapacak olanlara bu yıl başvuranlara göre daha düşük aylık bağlanacak. Emeklilik hesaplanmasında prim gün sayısı ve aylık ortalama kazanç belirleyici. Ancak bunların yanında güncelleme katsayısını etkileyen üç faktör daha var. Bir önceki yılın büyüme hızı, enflasyonu ve emeklilere yapılan bileşik zam rakamı. Emeklilik dilekçesini bu yıl verenlerin maaşı iki bin yirmi üç sonundaki yüzde dört buçukluk büyüme hızı, yüzde altmış dört virgül yetmiş yedilik enflasyon ve emeklilere yapılan yüzde seksen altı virgül on altılık zamma göre hesaplanacak. Dilekçesini iki bin yirmi beşte verecek olanlarsa iki bin yirmi dördün daha düşük büyüme hızı ve yüzde kırk dört civarında beklenen yıl sonu enflasyon rakamına göre hesaplanan maaşı alacak. TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç, memurlar için böyle bir farkın söz konusu olmadığını dile getirip, kamu ve özel sektör işçisi için bu fark ortaya çıkar dedi. Kılıç, enflasyonun yaratmış olduğu durumla birlikte iki bin yirmi beşteki aylıkların yaklaşık yüzde otuz civarında iki bin yirmi dört yılına göre daha düşük olacağını tahmin ettiklerini sözlerine ekledi.